Lan kanka bugün kurban günüydü, kalk lan.
Ne diyorsun? Aa!
Ne diyor oğlum? Gel kurban keseceğiz.
Kanka karnım gitti, ne yapıyorsun? Neyse hadi gidelim.
Bıçak atmadık ya. Aç kapıyı, benim anahtar yok. Heh, açtı.
Ne bakıyorsun oğlum?
Ne? Hmm, oğlum çık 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 çık.
Kanka yeni köye taşındık, herkes bizi bakıyor.
Ya harbi ya. Kurban pazarı nerede sen biliyor musun?
Evet kanka biliyorum.
Ha şu mu? Gördüm, tamam.
Çok da yoruldum ya.
Evet. Bakayım. Koşa koşa gittim ben. Çok açım ben. Kurban pazarı. Ee,
Hadi gidelim. Selam aleyküm abi.
öyle denmez lan, bir saniye. Ben yeniden gireyim. Selam aleyküm. Lan nereye bakıyorum ben? Heh. Selam aleyküm aleyküm selam. İyi misin? İyi abi. Ben de iyi abi. Şimdi biz bir tane tavuk alacağız. Tavuk.
Kanka inek inek.
Ne, ne tavuğu? Ee, kurbanlıklar kaç lira? Koyun altmış elmas. Tavuk on beş elmas.
Evet.
İnek de altmış elmas. altmış dört elmas.
Kanka bence en uygunu inek.
Sen ver parayı, ben seçeyim.
Al sana para.
Nah çek diyor.
Gözün para görsün, gözün para.
Kanka şu inek çok tatlı bakıyor ya.
Hangisi la?
Şu. Ben bunu istiyorum oğlum.
Kanka sen hadi seçeceğini ipi al da tek. Kapıyı açıyorum.
Aç kapıyı. Kestim ben ipini.
Gel la.
Gel Pikachu, seni seçtik. Kapat kapıyı.
Heh.
Aç kapıyı.
Abi biz bunu seçtik de gidiyoruz.
Tamam.
Ya o kanka ayakkabılarım hep kan oldu ya.
Kanka inek gelmiyor.
Ay ip koptu. Kanka blokları kırak.
Kır kır.
İnek.
Abi hakkını helal et. Biz blokları kırıyoruz. Aram olsun. Ne diyorsun oğlum?
Abi kurbandayız, düzgün konuş.
Abi senin ecdadını. Hı. Her şeyden habersiz girdi içeriye.
Kanka hadi gidelim.
Şimdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bıçağı biledik de.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kanka öyle kesilmez, ben keserim bak.
Bismillah. Kes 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 kes. Geberdi.
Oo iki tane.
Ver la bir tane.
Al kanka.
Hı. Uf, inekleri de kes. Kanka buraya soygun yapalım. Oğlum eti çok güzel.
Kanka niye gidiyorsun? Biz onları fakire dağıtacak.
Bas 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 bas. Bakma abi sen bize. Koş koş.
Ne bakayım o zaman?
Altını kır lan onların.
Kırak.
Döv lan bunları, öldür lan bunları.
Sen yap aşağı.
Ben de bütün inekleri keseyim buradan. Allah ekber. Of of kes kes.
Geç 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 geç.
Bunlarla nedir? Koş koş. Bütün tavuklara gideceğim ben. Sen git koyunlara. Şu altını öldürme. Bu altını öl. Bu altın tavuğu öldürme.
Tamam dursun o.
Gel altın tavuk. Gelsene oğlum. Hah, geldi sonunda.
Ya kapı nerede, buranın kapısı nerede?
Kapıyı kırmışlar. O zaman kırarım ben de. Koyunlar önemli ya.
Aa!
Hı. Şuradan. Eh ne güzel yedik. Gel.
Kanka ben de bunu alabilir miyim? Çok tatlı. Ne gelsene lan.
Al, çiftleştiririz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün kurban bayramına özel kurban pazarı yapıp video çektik. Çok uğraştık. Bir tane beğeninizi alırım. Yoksa bu arkadaşınızın kafasına bunu atarız. Ee, herkese güvenmeyin. O yüzden hoş öldük. Neyse bye.